Bunu kim bitirdi? Ben bunu hiç kullanmadım biliyor musun Şahin? Işın kılıcımız var. Şöyle. Aa, bozuldu kardeşim. Kocaeli'nde ben birinci mi olmuştum? <laughs> Oğlum hatırlamıyorum. Hatırladım. Sağanak olmuştu.
Sandalyenin üzerinde mahsur kalmış.
<laughs> Sandalyenin üzerinde mahsur kalmıştım. Bulursam videosunu koyarım. Bak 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 neler yapıyor, neler yapıyor. Artist ya. Saklamaya çalışıyoruz. Malum Şahin küçükken bunun kazanına düştü. El kaykaylarımız var. Bıktım bıktım. Yeter artık. Gerçekten benim boyum kadar tahtalardan bahsediyoruz. Longboardlarımız var minik. Yani <laughs> arabayı kullanırken yapmayacaksınız. Yan koltukta işte rüzgarın vermiş olduğu etkiyle rüzgara karşı sörf yapıyorsunuz. Ekstrem Odam'a hoş geldin. Ben Enfal Altar. Bu videoda sizlere uzun süredir beklediğiniz, gerçekten tamamladığımda size bunun videosunu çekeceğim demiştim. Bugün son aşamayı da tamamladık ve Ekstrem Odam'ın son halini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Longboard dolabım diye bir videom vardı. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Onun geliştirilmiş versiyonu. Bu odanın tavanı da, zemini de, duvarları da her yeri gerçek tahta. Buradan giriyoruz. İstanbul Şile'de dalga sörfü yaparken çekilmiş bir fotoğraf bu. Merak ettiğiniz sorular varsa sosyal medya hesaplarımdan bana sorabilirsiniz. Hepsine de en kısa sürede dönüş yapmaya çalışıyorum. Oradaki profil fotoğrafım da bu. Amerikalı sörfçüler dalga bulamadıkları zamanlarda karada sörf yapabilmek için bu tarz büyük tahtaların altına traklar takarak ilk longboardları bu şekilde buldular. Klasik arabaları hayal edin. Onun klasik longboard versiyonu diyebiliriz buna. Gerçekten benim boyum kadar tahtalardan bahsediyoruz. Burada sürekli kullanmış olduğum veya sponsorluklarından kalma hatıra olarak sakladığım boardlarımı görüyorsunuz. Bir tane Mini Logo'nun profesyonel kaykay tahtası var. Thunder Titanium Truck'lar, Bones'un özel tekerleri. Altında Sector 9 Jeff Boudreau Pro var. Bu sponsorluktan ilk gelen tahtamdı. Daha sonra Lentias'ın bir longboard'u var. Altında Gang'in sürekli o tanıtımlarda görmüş olduğunuz tahtası var. Bunu bana Tatiana Bercu Berberyan verdi. Denge sporlarıyla uğraşanlar için oyunlaştırılmış güzel bir spor aleti diyebiliriz. İlginç spor aletleri videomdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Onunla ilgili detaylı incelemeye bakarsınız. Burada bir tane 6.6 inç ek sörf tahtası var. Bu gerçek bir sörf tahtası. Gerçekten bununla Şile'de sörf yapıyorum. Eğer sörf yapmak istiyorsan bana yazabilirsin. Bu tarz sert tahtalarla başlamayın. Daha böyle köpük tahtalarla başlarsanız o yumuşak tahta herhangi bir yerine vurduğunda çok acımayacaktır ama bunlar gerçekten can yakıyor. Burada 3 tane tahtamız var. Bu benim için çok değerli bir tahta. Loaded Bangra. En baş köşeye koydum. Gerçekten çok değerli bir tahtadır. Loaded zaten bu işin en üst kalitelerinden biri marka olarak. Altında fiyat performans yine profesyonel bir tahta markası olan Horn'un longboard'u var. Sadece tahta olarak bunu alabiliyorsunuz. Bunun altında da Paris truck'lar var. Sonra en altta Globe'un dans tahtası var. Onun da magnezyum truck'ları var. En altta yine bir Loaded var. Bu Loaded Overland.
Amsterdam'dan gelmişti. Diğeri de bir surf skate. Bu surf skate'te ben bir surf tahtası almıştım. Bununla beraber benim bir tane de longboard surf tahtam var. Çok büyük olduğu için buraya sığmadığından dolayı spor kulübünde duruyor paddleboard'umun yanında. Onun yanında bu surf skate'i hediye etmişlerdi. El yapımıdır. Bali'de üretiliyor. Sonra burada moveboard denge tahtalarımız var. Buradaki görmüş olduğunuz baskı değil, tamamen el boyaması ve senelerdir de kullanıyoruz. 2021 model olması lazım bu moveboard tahtası. Hiçbir şey olmadı. Şimdi herkesin merak ettiği yer. Burada merhaba Trinity, Matrix figürlerim var. Fingerboardlarımız var. Uzun uzun anlatmayayım ama özel fingerboardlarım da var burada mesela. Braille skateboarding'i takip edenler varsa onların işte o cam fingerboard ve Wooden Blame profesyonel fingerboardlarını da burada bulabilirsiniz. Longboardlarımız var minik. Tek tek serilerimiz de var. Kendi üretmiş olduğum finger surf tahtalarım var. Bunları öyle işte parmağınıza buradan iple bağlayıp arabada giderken yan koltukta tabii ki, yani <laughs> arabayı kullanırken yapmayacaksınız. Yan koltukta işte rüzgarın vermiş olduğu etkiyle rüzgara karşı surf yapıyorsunuz. Şahin'le beraber şu an kameramanlığımı da Şahin yapıyor. Onunla beraber işte Anadolu Ajansı'na <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Röportaj vermiştik. Burada hatıra fotoğraflarımız var. İşte ödüllerim var. Kocaeli'nde ben birinci mi olmuştum? <laughs> Oğlum hatırlamıyorum.
Aynen.
En çok böyle mutlu olduğum iki tane derecem var. Bir tanesi bu best trick. 1 metre 55 santim hippie jump'tan. Diğeri de ikincilik kupam. Yani birinci çok inanmıştı bu arada.
Birinci de olmak.
Yani kapışırdık ayrı konu da. Ben birinci olmak istemiyordum. Çünkü birinciye bisiklet hediye ediyorlardı. İkinciye de hediye çeki veriyorlardı. Ve benim de o mağazadan bir wetsuit almam lazımdı. Acayip indirimli <laughs> gelecekti o yüzden böyle ikinci olduğuna sevinen tek insan ben olmuştum. Ya birinciden daha çok sevindim yani, millet de şaşırdı ama bazen mantıklı hareket edeceksin. Yoksa buraya birincilik kupası koymanın, baksana unutuyoruz abi, ben bunu bile hatırlamıyorum yani. Hatırladım.
Doğru.
Sağanak olmuştu.
Sandalyenin üzerinde mahsur kalmış.
<laughs> Sandalyenin üzerinde mahsur kalmıştım. Bulursam videosunu koyarım oraya.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Çok iyiydi o. O günün ikinci günü. İkinci gün hava güzeldi.
Evet.
Şimdi burayı hızlı geçeceğiz. Bunu kim bitirdi? Ben bunu hiç kullanmadım biliyor musun Şahin? Gerçekten bir...
Ben gelip gelip sıkıyordum onu.
<laughs> Belli zaten. Bitmiş. Şuraya bak, bari kullanayım da anlamı olsun. <laughs> Bak üstünü almaya çalışıyor oradan.
Oo.
Bunu bana E-İhracat Türkiye'den hediye almışlardı. Herhalde şey diye düşündüler. Enfal'e ne alınabilir?
<laughs> Kaykay var.
Kaykay var. <laughs> Işın kılıcımız var. Şöyle.
Aha gitti.
Aa, bozuldu kardeşim.
<laughs>
Bak ekstrem odada ekstrem ışık şov. Bak izle şimdi. <laughs> Işık şov.
<laughs>
Bak bak bak, dur dur.
<laughs> Çok iyi değil mi? Glob'un bir longboard'u var burada. Arkasında bir gitar çantası var ama ben bu gitar çantasında longboardlarımı taşırken kullanıyorum. Burada surf malzemelerimiz var. Diğer rafta longboard ile ilgili tool'larım var. Ne alaka bu ya? Bu banyoda duruyordu. Buraya kim koydu ki bunu?
O ağızlık.
Dişlik. Muay Thai'den sonra kalmış muhtemelen bu.
Harbiden tam ekstrem odası.
Tam ekstrem oda ya. Traklarımız ve tekerlerimiz var. Burada bir sürü ıvır zıvır var ya. Baksana, yaka mikrofonu bile var burada.
Ya.
Ben sana bunun bir linkini göstereyim de bir şok ol. Ya ben bunun incelemesini yaptım zaten. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Sonra burada koruma ekipmanlarım var. İşte dizlikler, dirseklikler ve iç koruma. Şu var ya, efsane bir şey. Slide eldivenlerimiz var. Kumbaramız var. Burada kumbaranın <laughs> ne işi var?
Çok ekstra.
<laughs> Çok ekstrem. Ya bunu ben niye buraya sakladım biliyor musun? Ofiste bunu tutmuyorum abi. Bunun içini böyle gereksiz bir sürü şeyle dolduruyorsunuz. Onun amacı o değil yani. Saklama kutusu değil abi bu. Sonra burada bir tane Hardline'ın, bunun adı ne? Hunisi mi diyelim?
Huni.
Huni değil mi? Saklama hunisi. Burada bir 360 kameramız var. Aksiyon kameralarımın hepsini satışa çıkarttım bu kameradan sonra. Bu son nokta abi. Her şeyi gören kamera. Bunda hiçbir şey kaçırmazsınız. Bak, ekstrem sporla uğraşıyorsanız abi her derde çözüm. Hiçbir hareketinizi kaçırmıyor abi. Her yeri çekiyor bu. Ya kürekte falan çok yarıyor bu ya. Hatırlasana, orada normal kamerayı nasıl sokacaksın? Nasıl görecek seni, şey yapacak. Adam yukarıdan tuttu kamerayı. Mis gibi görüntü çıktı. Dergimiz var. Bir longboard dergisi bu. Şimdi Şahin burayı görmese iyiydi. Sakladığımız yeri öğrenmiş oldu.
Ne saklıyorsun ki?
Biz Şahin'den bunları burada saklıyoruz da. <laughs> Şahin şu an eli ayağı titriyor.
O Nox 2 enerji.
Bak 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 neler yapıyor, neler yapıyor. Artist ya. Yani Şahin'den olabildiğince bunları saklamaya çalışıyoruz. Malum Şahin küçükken bunun kazanına düştü. <laughs> O yüzden <laughs> mümkün olduğunca Şahin bunları az kullanıyor. <laughs> Eğer daha da kullanırsa artık <laughs> Hulk'a falan döneceksin oğlum. Türkiye'nin bütün illerini gezeceğiz. Bu noktada Hardline markasına teşekkür ederiz bize sponsor oldukları için. Gözün dönüyor. Kapatalım bunları. Ben bunun yerini değiştireceğim Şahin. Unut, burada değil artık bunlar.
Tak oraya.
<laughs> Buraya kilit takamıyorum ki parmak iziyle salonda kırarsın ki oğlum, sana güç mü dayanır?
<laughs> Parmak izi.
Burada fotoğrafta görmüş olduğunuz kişi benim dedem Mustafa Dalkıran. Eskişehir'de bilinen bir öğretmendi. Bu elimde görmüş olduğunuz kalem de ondan bana yadigar kaldı. Çok özel bir kalemdir. O yüzden her videomda mümkün olduğunca bu kalemi kullanmaya çalışıyorum. Burada da görmüş olduğunuz üzere sponsorluktan kalma şapkalarımız var. Türk Longboard'un şapkaları var. Eski sponsorluktan kalma kırmış olduğum tahtalarım var. Hatıra olarak saklıyorum. Burada bir tane tırağımız var. Muhtemelen diğer çiftin bunu kaybettiğimiz için böyle bir tasarım yaptık. Odanın en baş köşesinde Atatürk'ün fotoğrafı var.
Ne mutlu Türk'üm diyenin sözünden etkilenerek Türk Longboard'un ismini bulmuştum. Özgürcan Öney bu havluyu bize hediye etti. Manga Özgürcan diye yazarsanız oranın davulcusudur kendisi. Çok iyi bir davulcudur. Çok güzel bir Reels videosu çektik. Özgür abiye de bu tarz hediyeleri için ve destekleri için çok teşekkür ederim. Triple Eight markasının, özellikle de bunu Tony Hawk kullanıyor. Onun profesyonel kaskları var. Çok özel bir tahta var. Almost Uber Light. Altta da bir sürü <laughs> şarj kablolarımız var kamerayla alakalı. Burada Almost Impact Plus tahtamız var. Burada Old School bir tahta var. Bu benim ilk kaykay tahtam. El kaykaylarımız var. Bununla alakalı da videolar çekmiştim. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sonra plastik boardlarımız var. Özellikle de Şahin'le beraber çekmiş olduğumuz ucuz vs pahalı pennyboard videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok eğlenceli. Türk Longboard'un 2020 yılında biz marka tescilini aldık. Yani ismiyle şekliyle marka bizimdir arkadaşlar. Burada da benim İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema mezunuyum. Onun diploması var. Bu diplomayı bana verirken yemin ettirdiler. Bayağı böyle hazır ola diktiler. Yemin metni okuttular. İkincisini bir daha çıkartamazsın. Yani bunu kaybedersen gider. O yüzden bunu çok iyi sakla. Ben de çerçevelettim, duvara astım. Ben Çengelköy'de yaşıyorum ama annem böyle bir şey hediye almıştı. O da ben Fenerbahçeliyim diye. Fenerbahçe ruhuyla bu evde yaşamaya <laughs> devam ediyorum. Ama Fenerbahçe'de oturmam. Çengelköy daha iyi. Ben ilk başta girdiğimde herhangi bir yer bulamam diye düşünüyordum ama Caddebostan'dan daha çok alternatifin olduğunu burada gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Çengelköy'e gelirseniz burada longboard'la alakalı çok güzel alanlar keşfedebilirsiniz. Bu boardların hepsini gerçekten kullanıyoruz. Yani iş şov yapmaya gelseydi bu evin bir alt katında bir bu kadar da longboard var. Kutularından açılmamış. Biz bu işi yaptığımız için ve sponsorlarımız olduğu için 2017 yılından beri bu işi sponsor olarak yapıyorum. Ekibimle beraber. Bir zahmet bu kadar board'umuz olsun. Burada hediye de edemeyiz. Çünkü bunları biz sözleşmeli alıyoruz. Öyle hadi geldim bunu hediye ettim, bunu sana verdim gibi bir olay yok. Tabii markalar bir hediye çalışması yaparsa onları da tanıtımlarını burada yaparız. Bu oda benim en büyük hayalimdi. Allah'a çok şükür çok güzel bir ekibim var. Onlarla beraber çok güzel projeler yapıyoruz. Yani olanla yetinebilirsiniz. Ben hala bu tahtayı kayıyorum. Gerçekten bu Loaded'ı kayıyorum. Benim longboard nasıl kayılır videomda başka bir sponsorum vardı. Ben gittim Loaded'ı çektim orada. Çünkü dedim ki yani ben bununla daha rahat kayıyorum. Ama sizlere tavsiyem bir tane longboard alın. Ömür boyu gidin. Yani gerek yok. Farklı tarzda denemek istiyorsanız ayrı. Ama onun için de illa longboard almanıza gerek yok. Gelin Türk Longboard'un etkinliklerine katılın. Bak merak ettiğiniz soru varsa lütfen bana yazın. Bıktım, bıktım. Yeter artık. <laughs> Kapının fotoğrafını attı. Neyse ki güvenlikli yani burası. Rahatız da. Yani böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Zaten biz etkinlikler yapıyoruz. Gelin etkinliklerimize. <laughs> Orada insanca tanışalım. <laughs> Niye bana böyle farklı insanlık dışı hareketler yapıyorsunuz? Bunu tekrarlarsanız bunun hukuki işlemi var lütfen. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Enfal Altar. Yeni videolarda görüşmek üzere.